Şimdi size söylenmeyen, hissedilen, kaçırılan gerçeklerden bahsedeceğim. Bir erkek seni ciddi düşünüyorsa bunu sana söylemez ama sana yaşatır. Ve çoğu kadın tam burada yanılır. Çünkü kadınlar bir erkeğin ciddiyetini sözlerden, mesaj sıklığından, ilgiden ya da romantik jestlerden anlamaya çalışır. Oysa erkekler ciddi düşündüklerinde konuşmaz, konumlandırır. Eğer bir erkeğin yanında kendini sürekli acaba diye sorarken buluyorsan bu video senin için tesadüfen açılmadı. Çünkü ciddi düşünen bir erkek kadınının zihninde sis yaratmaz, rahatlama yaratır. Ciddiyet nedir? İlişkilerde ciddiyet nedir, ne değildir? Biraz ona bakalım. Bir ilişki koçu olarak şunu net söylemeliyim. Bir erkek seni ciddi düşünüyorsa seni kazanmak için çabalamaz. Seni kaybetmemek için sorumluluk alır. Kadınların çoğu burada yanılır. Çünkü erkeklerin flörtte gösterdiği performansı ilişki niyeti sanır. Flört davranışı eşittir etkileme isteği. Ciddi davranış ise eşittir sahiplenme değil, sorumluluk alabilmektir. Bu ikisi birbirinden tamamen farklıdır. Birinci gizli işaret, hayatında sana yer açar ama gösterişle değil. Ciddi düşünen bir erkek seni hayatına sığdırmaz. Hayatını sana göre yeniden düzenler, planlar. Ama bunu büyük büyük laflarla yapmaz. Şöyle olur. Programını sana göre ayarlar. Seni son dakika seçeneği yapmaz. Hayatını boşluklarına değil, merkezine alır. Ciddi düşünmeyen erkek ne yapar? Boş kaldığında arar. Canı istediğinde gelir. Hayatında yer açmaz sana. Seni araya sıkıştırır. Kadın bu durumda şunu düşünür. Aslında yoğun ama bana da zaman ayırıyor der. Gerçek şu ki zaman ayırmak değil, öncelik vermek önemlidir. İkinci gizli işaret, seni belirsizlikte tutmaz. Ciddi düşünen bir erkeğin yanında kadın rahatlar. Çünkü zihin sürekli tetikte olmak zorunda kalmaz. Şunları yaşamazsın yani. Mesaj attım, fazla mı oldu? Ararsam itici mi olurum? Bugün iyi ama yarın ne olacak? Ciddi olmayan erkek ise kadının sinir sistemini açıkta bırakır. Bir gün var, bir gün yok. Bir gün sıcak, bir gün soğuk. Bu aşk değildir. Bu sinir sistemi düzensizliğidir. Üçüncü gizli işaret. Seni hayat planına dahil eder. Bir erkek seni ciddi düşünüyorsa geleceği anlatmaz. Gelecekte seni varsayar. Bir gün şuraya gideriz demez. Şu tarihte şuraya gideceğiz der. Nettir, kesindir. Çünkü ciddi düşünen erkek için kadın ihtimal değil, bir karardır. Ciddi düşünmeyen erkek geleceği konuşur ama netlik koymaz. Çünkü geleceği seni oyalamak için kullanır. Dördüncü gizli işaret. Zorlandığında kaçmaz. Bu işaret çok kritiktir. Ciddi düşünen bir erkek sorun çıktığında ortadan kaybolmaz. Geri çekilmez, sessizleşmez. Çünkü onun için ilişki kaçınılacak bir yük değildir. Üstlenilecek bir sorumluluktur. Kaçan erkek sever gibi yapabilir ama ciddi değildir. Beşinci gizli işaret.
Seni hayatında doğru yere koyar. Ciddi düşünen bir erkek seni başkalarına net tanıtır. Hayatındaki kadın konumunu belirsiz bırakmaz. Seni gizlemez, saklamaz. Gizlemekle korumak arasındaki farkı iyi ayırt et. Gizleyen erkek kararsızdır. Koruyan erkek nettir. Altıncı gizli işaret, sınırlarına saygı duyar. Ciddi düşünen erkek kadını zorlamaz, zorbalamaz. Çünkü onu kaybetmek istemez. Sınırını test eden erkek ciddi değildir. Çünkü onun için sen bir seçenek olabilirsin. Yedinci gizli işaret, seninleyken daha olgun bir versiyonuna geçer. Bu çok ince ama çok net bir işarettir arkadaşlar. Ciddi düşünen erkek senin yanında çocuklaşmaz. Sorumluluktan kaçmaz. Çünkü erkekler sevdikleri kadının yanında yükselir. Eğer bu videoyu izlerken şunu diyorsan, ilişkimde bazıları var ama bazıları yok. Orada gerçek şudur. O erkek seni yarım düşünüyordur ve yarım düşünmek hiç düşünülmemekten daha fazla yorar. Seni arada bırakır. Peki kadınlar neden bu işaretleri yanlış okuyor? Birçok kadın şunu söyler ilişkisinde. Aslında çok ilgili ama bağlanmaktan korkuyor. Zamanla ciddileşir. Benimle farklı. İşte tam da burada dur. Bir ilişki koçu olarak sana şunu net söylemem gerekiyor. Bir erkeğin potansiyeli niyeti değildir ve kadınlar en çok potansiyele aşık olur. Erkek bugün nasılsa ilişki de olur. Gelecek vaadi bugünkü davranışı değiştirmez. Erkek mesaj atmadığında, ilgisiz olduğunda bahane üreten kadınlara bakalım mı biraz da? Kadının iç sesi bu durumda şöyledir. Bilerek yapmıyordur, yoğundur, toplantısı vardır. Ben de biraz fazla alınganım galiba. Erkeğin iç sesi ise şudur. Şu an yazmak istemiyorum. Zaten yazmasam da bir şey değişmiyor. Yani kaybım yok. Gerçekte ciddi düşünen erkek yazmadığında bile kadının zihninde boşluk yaratmaz. Çünkü telafi etmeyi bilir. İlişkide gelecek konuşulduğunda kadının iç sesi şu olur. Bak bak ileride birlikte bir şeyler hayal ediyor diye kadın kendini avutur. Erkekse şunu söyler. Bunu seviyor, biraz konuşayım da rahatlasın. Bakın ne var burada? Bir geçiştirme var. Birbirlerini geliştirme yok. Gerçek şu ki gelecek konuşmak ciddiyet değildir. Gelecek için adım atmak ciddiyettir. İlişkilerde kadın geri çekildiğinde kadın der ki biraz geri çekileyim belki fark eder. Erkek de bu noktada der ki oh be rahatladım şükürler olsun. Gerçekte ciddi düşünen erkek kadının geri çekilmesini tehdit olarak algılar. Aklında soru işareti oluşur. Fakat ciddi olmayan erkek için bu bir konfordur. Ciddi sanılan ama ciddi olmayan davranışlara da bakalım. Bu bölüm çok kritik arkadaşlar. Çünkü kadınların %80'i burada yanılır. Her gün mesaj atması. Her gün yazmak ciddi olmak değildir. Canı sıkıldığında yazmak da ilgi değildir. Soru şu: hayatında sana yer açıyor mu?
İkinci madde kıskançlık. Kıskançlık eşittir sahiplenme değildir arkadaşlar. Ama çoğu zaman bu kontrol ihtiyacıdır. Ciddi erkek kadını kısıtlamaz. Ona alan tanır. Üçüncü madde seni kaybetmekten korktuğunu söylemesi. Bir erkek korktuğunu söylüyorsa ama davranışları değişmiyorsa ortada ciddiyet falan yoktur. Korku sözle değil, eylemle gösterilir. Dördüncü madde senin için ağlaması veya duygusallaşması. Duygusal olmak eşittir bağlanmak değildir arkadaşlar. Bazı erkekler duygularını paylaşır, boşaltır ama asla sorumluluk almaz. Kadın şunu ayırt etmeli. Duygu paylaşımı mı yoksa ilişki sahiplenmesi mi? Bağlanma stillerine de baktığımızda kaygılı bağlanan bir kadın sevgi için çaba gösterir. Belirsizliği aşk sanar. Az ilgiyle çok mutlu olur ve çok anlam yükler. Kaçınan erkek ise yakınlıktan korkar, netlikten kaçar, kadını yarımda tutar, onu eksik bırakır. Şimdi size bir vaka anlatacağım. Bir danışanım şunu söyledi. Aslında kötü biri değildi. Sadece hazır değil diyerek kendini avuttu. Ve 3 yıl bekledi. Sonunda ne oldu biliyor musunuz? Adam evlendi. Başka biriyle. Hazır değildi demek aslında sana hazır değildi demektir. Şimdi gelelim en net ayrıma. Ciddi erkek nasıl hissettirir? Yanındayken senin zihnin susar. Kalbin gevşer. Kendin olursun. Bir şeyler için çabalamazsın. Rahat olursun. Ciddi olmayan erkeğin yanındaysan şöyle hissedersin. Kendini kanıtlarsın. Sürekli düşünürsün. Yetmeye çalışırsın. Bu saydıklarım sosyal hayatta bile anlaşılır ve görünür halde. Buna inan. Aşk yormaz, insanı belirsizlik yorar. Peki bu döngü nasıl kırılır? Bu noktaya kadar anlattıklarımız seni rahatsız ettiyse bence bu çok iyi. Çünkü rahatsızlık farkındalığın başladığı yerdir. Şimdi bu bölüm bir bilgi bölümü değil. Bu bölüm bir dönüşüm alanıdır. Burada artık onu değil, kendinle olan ilişkinin dinamiklerini ele alıyoruz. Birincisi, dur ve bedenini dinle. Aşk mı hissediyorsun, kaygı mı hissediyorsun? Şimdi senden şunu yapmanı istiyorum. Videoyu izlerken bile yapabilirsin. Gözlerini kapat, derin bir nefes al ve karşına partnerini getir. O erkeği düşün ve şu soruya cevap ver. Onu düşündüğümde bedenimde ne oluyor? Göğsüm mü sıkışıyor? Midemde kasılma mı var? Omuzlarım geriliyor mu? Yoksa yumuşuyor muyum? Şimdi şunu bil. Aşk dediğimiz duygu insanın bedenini gevşetir. Kaygı bedeni kasar.
Eğer onu düşündüğünde bedenin tetikteyse orada sevgi değil tehdit algısı vardır. Bu senin suçun değil. Bu sinir sisteminin öğrendiği bir kalıptır. İkincisi, gerçek soruyu sor. Onu mu seviyorum yoksa bana hissettirdiği duyguyu mu? Çoğu kadın yanlış soruyu sorar. O beni seviyor mu? Hatta partnerinize de soruyorsunuz ya, beni seviyor musun diye. Doğru soru şudur. Bu ilişki benim içimde hangi duyguyu besliyor? Şimdi sana söyleyeceğim cümleleri dikkatle dinle. Onu beklerken zaman daralıyor. Mesaj gelmediğinde kendimden şüphe ediyorum. İlgisi geldiğinde rahatlıyor, gidince çöküyorum. Onunla ilgili umutlandığımda hayata tutunuyorum. Eğer bunlar sana tanıdık geliyorsa sevdiğin şey o değil. Duygusal iniş çıkışın verdiği yoğunluk. Bu farkındalık çok can yakar ama seni özgürleştirir. Üçüncüsü, çocukluk bağlantısı egzersizi. Şimdi seninle küçük deneme yapacağız. İlk nerede öğrendim ben bu duyguyu? Bu soruyu soracağız. Şimdi seni biraz geriye götüreceğim. Zor bir yere ama şifalı bir yere. Şu soruyu kendine sor. Bu his bana tanıdık mı? Beklemek, görülmek için çabalamak, sevgi için uyumlanmak. Çocukken duygusal olarak ulaşılmaz bir ebeveynin var mıydı? Sevgi kazanılması gereken bir şey miydi? Sessiz kalınca daha mı çok seviliyordun ve onay alıyordun? Eğer cevapların evetse beynin sana şunu öğretmiştir. Sevgi emekle gelir. Kendiliğinden değil. Şimdi yetişkin ilişkilerinde yaptığın şey şudur. Aynı sınavı geçmeye çalışmak. Ama şunu bil. Bu sınav artık geçilmek zorunda değil. Dördüncüsü, sistemi tersine çevirme egzersizi. Kovalamayı bıraktığında ne oluyor? Hadi bakalım şimdi de biraz buna bakalım. Hadi bakalım. Bu bir egzersiz ama teorik değil. Bir pratikle yapacağız bunu. Bir hafta boyunca şunu yapmanı istiyorum senden. İlk mesajı sen atma. İlişkiyle ilgili konuşma başlatma. Netlik isteme, açıklama yapma ve sadece şunu gözlemle. O ne yapıyor? Eğer erkek sana doğru geliyorsa ciddiyet vardır. Kayboluyorsa zaten yoktur. Bu egzersizin amacı onu test etmek değil, gerçeği görmektir. Beşincisi, sınır çalışması. Kendini küçülttüğün yeri bulmak. Şimdi sana çok kritik bir soru soracağım. Bu ilişkide kendinde nereden vazgeçiyorsun? Planlarını mı erteliyorsun? Sınırlarını mı esnetiyorsun? Değerini mi erteliyorsun? Bir yere not al. Çünkü bir kadın kendinden vazgeçtiği yerde sevilmez, görülmez. Sevgi eşitlik ister, fedakarlık değil. Altıncısı, yeni frekans tanımı. Sağlıklı ilişki seni nasıl hissettirir? Şimdi zihnine değil, bedenine yeni bir frekans veriyoruz. Sağlıklı bir ilişkide kadın kendini kanıtlamaz, yetmeye çalışmaz, sessiz kalmaz ama yalvarmaz da. Ve en önemlisi içinde huzur vardır. Bir ilişki koçu olarak şunu söyleyebilirim ki bir erkek seninle ciddi bir ilişki düşünüyorsa, seni ciddiye alıyorsa sen bunu anlamaya çalışmazsın. Zaten bilirsin.
Çünkü bedenin rahattır, zihnin suskundur, kalbin güvendedir. Ve son cümle olarak sana şunu söyleyeceğim. Bir kadın doğru bir erkekle birlikte olduğunda kendini küçültmez, kendine döner.